İyi akşamlar beyefendi. Bugün 8 Nisan 2021 Perşembe. Burası Lara bölgesindeki Aska Lara Oteli. Ist ein sehr schönes Hotel mit 2500 Bettkapazitäten, ist ungefähr 10 Kilometer entfernt von Zentrum Antalya. Pardon. Pardon, pardon abi. Şöyle çekeyim şöyle. Şöyle. Bugün Türk günü. Türk yemekler var özellikle. Davay davay. Ahmetciğim, Ahmetciğim doğum günü kutlu olsun abi. 67 yaşına girdin.
Tam yerine buluyor. İyi, sağ ol. Teşekkür ederim. 67 girdim, 68'e girdim.
Bu ne güzel, ne güzel, ne güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burası bizim devamlı yemek yediğimiz salon. Muru atıştırıyor maşallah.